Yeniden selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle iki yeni personel alım ilanımızı inceleyeceğiz. Kısa bir video olacaktır değerli dostlar. Bu personel alım ilanımızın ilki Selçuklu Belediyesi gerçekleştiriyor. Ee, normal düz memurluktur. Lisans mezunlarının başvurabileceği düz memurluktur değerli dostlar. Ee, hemen ilkinden başlayacak olursak, e, iki personel alımı için değerli dostlar, uluslararası ilişkiler, seyahat işletmeciliği ve turizm rehberciliği programlarından birinden mezun olmak, İngilizce yabancı dil sınavından B düzeyinde puan almış olma şartınız var. Erkek kadın fark etmeksizin K P S S P üç puan türünden minimum yetmiş puan e, almış olma şartınız var. Yine lisans düzeyinde eğitim veren arşivcilik, dokümantasyon ve enformasyon gibi e, programlardan birinden mezun olmak, P üç puan türünden minimum yetmiş beş puan almış olma şartınız var. Bu arada burada bir önceki videomda değerli dostlar, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, kütüphaneci olarak e, atanmak isteyen adayların başvurabileceği bir ilan yayınlamıştım. E, bu ilanda da yine bu bölümler e, bu ilana başvurabiliyordu yetmiş alan. E, eğer siz de bu ilanların şartını taşıyorsanız oraya da başvurmanızı, o videoya da bakmanızı öneririm değerli dostlar. Bundan bir önceki videomuz. Ee, yine iki personel alımı var. Muhasebe, işletme ve iktisat programlarının birinden mezun olmak ve burada bir B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Kadın erkek fark etmeksizin K P S S P üç puan türünden minimum yetmiş beş puan almış olma şartınız var. Yine lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin herhangi birinden mezun olmak, yani buraya herkes başvuru yapabilir. Ee, B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Yine yetmiş beş puanınızın olması gerekiyor değerli dostlar. Ee, standart başvuru genel şartları standarttır değerli dostlar. Bunları okumayacağım ama ben videonun alt kısmına e, kılavuzu bırakacağım. Siz bu kılavuzdan e, detaylarını inceleyebileceksiniz. E, başvuru için yine özel şartlarla biraz önce e, bahsetmiştim. Ee, başvuru esnasında adaylardan istenen belgeler e, burada gösterilmiş. Biz başvuru şekli, tarih e, ve süresine bakacak olursak, adaylar başvuru esnasında istenilen belgeler ile birlikte e, aralığın ikisi ile altısı arasında e, mesai saatleri içerisinde şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla e, verilen adrese e, başvurularını yapabilecektir değerli dostlar. Ee, burada başvuruların değerlendirilmesi, kabul edilmesi gibi e, şeyler mevcut, bilgiler mevcut. Yine Selçuklu Belediyesi'nin e, internet adresinden de detaylarını e, öğrenebileceksiniz ileriki süreçte. Sınavın yeri, zamanı ve konularına geçecek olursak, sözlü sınav e, burada gösterilmiş değerli dostlar. Bazı alımlarda gösterilmiyor ama burada gösterilmiş. Aralığın yirmi dördü ile yirmi beşi arasında e, Selçuklu Belediyesi Hizmet Binası'nda yapılacak. Sözlü sınav aynı gün içerisinde bitirilmezse ertesi gün devam edecek. Sınava girmeye hak kazandığı halde ilan edilen sınav tarihinde sınava katılmayan veya mazeretine binaen katılmayan adaylar sınavın, e, sınav hakkını kaybetmiş olacaklar. Burada sınav konularına geçecek olursak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, e, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareler ile ilgili temel mevzuat konuları ile kadro unvanına ilişkin mesleki ve uygulamalı bilgi ve yeteneğin ölçülmesini kapsar değerli dostlar sözlü sınavınız. Burada değerli dostlar şartları taşıyorsanız eğer buraya başvurmanızda yarar var. Çünkü burada minimum yetmiş beş puan baz alındığı için ve bazı bölümler özel şart olduğu için bir de buraya sürücü belgesi de eklenmiş. Buraya başvurmanızı öneririm. Şimdi bir ilanımız da Siirt Üniversitesi'nden e, İşkur üzerinden alınacak değerli dostlar. Bunun e, ben ilan linkini de e, videonun alt kısmına bırakacağım. Oradan detaylıca inceleyebilirsiniz. Temizlik görevlisi e, eski yükümlü olmak kaydıyla İşkur üzerinden alım yapılacak değerli dostlar. E, büro memuru engelli olarak e, yine orta öğretim ya da üniversite mezunları için dört kadro açılmış. Hayvan bakıcısı olarak da okur yazar ya da lise iki personel alımı gerçekleştirilecek. Burada da toplamda yedi personel alım ilanı var değerli dostlar. Buraya da eğer şartlarınız uyuyorsa başvurabilirsiniz. Özellikle buradaki on adet personel alım ilanına başvurmanızı öneririm. Bu videomuz buraya kadar değerli dostlar. Yararlı bulduysanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.